Yıl iki bin yüz yirmi beş. Kirlenmiş şehirlerden, nefes alınamayan sokaklardan size sesleniyorum. Gökyüzü gri, doğa can çekişiyor. Biz, sizin çocuklarınız, torunlarınız, yani geleceğiniziz. Bize bıraktığınız dünya plastik dağlarının, kurumuş nehirlerin, susturulmuş kuşların dünyası oldu. Ama umut var. Bugün attığınız her küçük adım geleceğin kaderini değiştirebilir. Daha az tüketin, geri dönüştürün, bir ağaç dikin. Unutmayın. Bizim yaşamımız sizin cesaretinize bağlı. GeleceğiDeğiştirin, harekete geçin. Şimdi başlayın.